Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olanda kalmalı. Selamlar, bu dersimizin konusu İlhan Şeşen Aşk Layık Olanda Kalmalı şarkısı. Orijinali Si minör, Kürdi dizisi toplamda Si'den Si'ye Fa'yı diyez alarak gidiyor. Perdeleri birazdan vereceğim. Mi ve Si üzerinden yazdım tonları. iki dört rumba ritimle çalıyoruz. Rumba ritmimiz şu şekilde yazdığı üzere A, S, Y, Y, A, Y. Noktalar süreleri uzatmak için var burada. üç birim A, iki birim Y, birer birim Y, A, Y çalıyoruz. İkinci noktada aşağıya elimizi boş sallıyoruz. A, S, Y, Y, A, Y. Tempo seksen sekiz, metronomu açıp deneyebilirsiniz. Hızlı çaldığımız zaman orijinal tonu Si olduğu için ben önce bir Si'ye geçeyim. Çalalım. Si, do, re, mi, fa, diyez, sol, la, si. Bu sesleri solfej yapın. Si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Hızlı solo olarak çalıyoruz. Neden? Şarkı çok hızlı. Pena var elimde. Pena ile çalmanızı tavsiye ederim. Parmakla da I ve M tekniğiyle çalabilirsiniz. Yukarıdakiler akorları gösteriyor. Köşeli parantezin içindekiler ise ezgileri gösteriyor. Biz köşeli parantezin içini çalacağız. Yanınızda ikinci bir gitarist varsa bu üstünde gelen akorları da ritim atarak size eşlik edebilir. Ya da siz kendinize ikinci bir kayıt olarak ekleme yapabilirsiniz solonuza ikinci bir ritim gitar. Önce yavaş bir analiz edelim. Dörtlükler şeklinde yazılı solo. İlk dörtlüğe bakıyoruz. Mi fa mi fa mi si. Mi fa mi fa mi si. Birinci satırda bunu yapıyor. Bunu tireli olanları birbirine bağlayarak çalacağız. Şöyle yapacağız. Gitardaki nota yerlerini tizden si'den si'ye de bir gösterelim. Si, do, re, mi, fa diyez, sol, la, si. Aralığımız bu. Si, la, sol, fa, mi, re, do, si. Şimdi o zaman bu alttaki mi'den fa diyeze çarpmalı olarak kullanacağım. Tire olan yerleri çarptırıyoruz. Hareket bu. Mi, fa, mi, fa, mi, si, mi, fa, mi, fa, mi, si. İkinci satırda ne diyor? Mi, fa, mi, fa, mi, si ve çarpı var. Çarpı susturma anlamına geliyor. Bu şekilde sol elimle yakalıyorum. Si, mi, sol. Tiz solü vuruyoruz. Aşağıda kesme işareti sol en alt teli gösteriyor. En alt telden sol yakaladım. İlk iki satırı birleştirelim. Üçüncü satırda fa sol fa sol fa si, yani aynı şekilde fa'da elim kalıyor. Sol'e ikinci parmağımla çarpıyorum. Fa sol fa sol fa si. İki kere bunu yapıyoruz. Fa sol fa sol fa si, fa sol fa sol fa si. Hızlandırın bunu. Penalar üstten vuruş denk geliyor burada. Penaları vuruşlarınızı bir üst bir alt yapmaya çalışırsınız. Uzun aralık geldiği yerlerde iki kere üstten gelebiliyor. Şimdi fa sol fa sol fa si dördüncü satır. Yine susturma var. Si mi la diye yukarı doğru tırmanıyor. Son iki satır.
Şeklinde tamamlıyoruz. İkinci dörtlüye geçelim. Şimdi burada sol la sol la sol. Şu şekilde solden la'ya solü birle tuttum. Çarptırıp susturuyorum. Bir kez daha aynısını yapıyorum. İki kere. Bir de altta var üç kere. Ondan sonra da fa sol la do bu şekilde. İstediğiniz yerlerde legato bağlama yapabilirsiniz çarpmalarla ya da kaymalarla. Fa sol la do si bu şekilde uzatıyor. O zaman birleştirelim. Si la sol fa. Si la sol fa daha yavaş. Mi sol fa mi re do si la daha hızlı alıyorum. Si la sol fa. Mi sol fa mi re do si la. Hızlandırın bunu. Üçüncü dörtlüğümüz. Aynı hareketler bir daha. Sonra fa sol fa sol. Üçüncü de yine susturuyor. Si mi la. Tekrar aynı hareketleri yapıyoruz gördüğünüz gibi. Fa sol la do si. Bu la do si'ye dikkat edin. Fa sol la'dan armonik yürüyüş. Do'ya gidiyoruz. Geri dönüyoruz. Si'de karar alıyoruz. Sonra bir es var. Do re mi fa sol sol fa sol fa sol la fa. Do re mi fa sol la sol fa sol fa sol fa sol la fa. Do re mi fa sol sol fa sol fa sol la fa. Do re mi fa. Nasıl alıyorum orayı? Sol la sol fa. Solden la'ya çarpıyorum. Tekrar sole çektim. Fa'ya çekiyorum elimi. Sol fa sol la fa. Do re mi fa sol la sol fa sol fa sol fa sol la fa sol fa mi fa mi re mi mi re mi fa mi re do re si. Do re mi fa sol la sol fa sol fa sol fa sol la fa sol fa mi fa mi re mi mi re mi fa mi re do re si. Do re mi fa sol sol fa sol fa sol la fa. Do re mi fa sol la sol fa sol fa sol fa sol la fa. Do re mi fa sol la sol fa sol fa sol fa sol la fa sol fa mi fa mi re mi mi re mi fa mi re do re si. Soloyu tamamladıktan sonra hemen si'yi vurduk, susturduk, söze giriyoruz. Si meğer ne boş heveslere kapılmışım. V K vur kapa demek, akora vurup kapatıyorum. Vuruyorum, sesi alıp kapatıyorum. Sen neymişsin? Elimin arka tarafıyla. Sen neymişsin? Ben kendimi ne sanmışım?
Hareketimiz şu. Ne sanmışımın üstünde bakın burada bir yıldız var. Tam bu yıldızın olduğu yerde bunu gireceğiz. Yani solonun giriş yerini gösteriyor. Ne sanmışım. Burada yakalıyorum. Ne sanmışım. La sol la fa. Ne yapıyorum? Si minöre vur kapa. Tiz la'dan la sol la. Tekrar si minöre vur kapa. Si minörün içerisinde fa diyez var aşağıda. Fa diyezi si minörden duymuş oluyoruz. İkinci kıta. Gözlerim açık gider sana doğruyu söylemezsem. Ben seni artık hiç sevmiyorum. Sen beni aşka layık görmedin senin kadar. Ben artık aşkı senden çok seviyorum. Akorların basılışlarını bildiğinizi farz ediyorum. Si minör çünkü bareli şekilde la minörün transpoz halidir. La minör alırsınız, iki yana transpoz edersiniz. Mi minör, do majör. Bunları bilirsiniz çünkü en temel akorlar. Sonrasında si minörde vur kapa yaptım, nakarata başlayacağım. Şu yonca işareti tekrar işaretidir. Sona geldiğinizde buradan bir önceki yonca işaretine dönün, iki tur çalın. Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olanda kalmalı. Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olanda kalmalı. Bütün şarkı bu kadar. Devamında aynı şeyler tekrar ediyor. Si tonunu yapmış olduk. Şimdi geçelim bir de mi tonuna bakalım. Mi'de mi üç, mi dört arası söyleyeceğiz. Yani buradaki mi'den başlıyorum. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Natürel seslere geliyor. Perdelerimiz burada gördüğünüz gibi. Tiz la'dan bu sefer çalacağız. Soloyu yine bir oktav tizden mi, fa, sol, la, si, do, re, mi en alt tel üzerinden çalacağız. Şimdi nasıl başlıyor okuyorum. La, si, la, si, la, mi. La, si, la, si, la, mi. Şimdi sesle, sesleri duydum. Aldım sesi. Solfej yapmaya çalışayım. La, si, la, si, la, mi, la, si, la, si, la, mi. Bu ton deminkine göre daha dik. Solfej yapması daha zor gelebilir. O yüzden sadece çalabilirsiniz. Sonra ne yapıyor ikinci satırda? La, si, la, si, la, mi, mi, la, do. Mi, la, do'ya dikkat edin. Armonik yürüyüş. Si'yi atlıyoruz. La'dan do'ya geçiyoruz direktmen. Sonra si, do, si, do, si, mi. Si, do, si, do, si, mi. İki kere yapıyor. Üçüncü de susturuyor. Mi, la, re. Burada iki nota birden atladık. Si ve do'ya atladık. Re'ye geçtik. Mi, la, re. Dikkat.
Sonra do'dan geliyoruz. Do, re, do, re, do. Bakın do, re, do, re, do. Susturuyorum. Do'dan re'ye çarpıp çekerek do, re, do, re, do. En son elimi kapatıyorum, sağ elimi susturuyorum. Bazen sağ el, bazen sol el kapatarak susturabiliriz. Üç defa yine aynısı. Do, re, do, re, do. Do, re, do, re, do. Do, re, do, re, do. Sonra si, do, re, fa. Tis fa'ya kadar geliyor. Mi. Yani si, do, re, fa, mi. Sonra geri doğru mi, re, do, si yapıp hızlı şekilde yani mi, re, do, si. Bunu bu şekilde yürümeye çalışıyoruz. Bakın şu si, do, re, fa'ya kadar aynı şeyler geldi. Si, do, re, fa, mi. Sonra fa'ya geliyor buradan. Fa, sol, la, si deyip şarkının melodisini yapıyoruz. Fa, sol, la, si, do, do, si, do, si, do, re, si. Tekrar fa, sol, la, si, do. Bu sefer do, re, do, si. Değil mi? Ondan sonra fa, sol, la, si geldim. Do, re, do, si yine. Do, re, do, si, do, si, do, si, do, re. Susturdum. Si, do, si, la, si, la, sol. Sonra la'dan geliyorum. La, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, mi. Fa, sol, la, si geldim. Do, do, si, do, si, do, re. Parmak seçimlerinizi size bırakıyorum. Herkes kendine göre tercih edebilir. Tekrar ikinci satırda si, fa, sol, la, si, do, re, do, si, do, si, do, si, do, re, si. Fa, sol, la, si. Sonraki kıtaya geçiyoruz. Son kıtayı yapalım. Do, re, do, si. Bakın şu harekete dikkat. Do'dan re'ye çarp çek yapıyorum. Do'dan re'ye çarptım, çektim. Parmağımı geri kaydırıyorum. Do, re, do, si. Do, re, do, si, do, si, do, si, do, re, si, do, si, la, si, la, sol yapıyoruz. Sonra da la, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, mi. Hızlı çalalım orayı. İster slide ile ister çarpmayla, yani la üç alsam gibi de çalabilirim. Sonra sözler bakın daha dik okuyacağız. Meğer ne boş heveslere kapılmışım. Sen neymişsin? Ben kendimi ne sanmışım? Gözlerim açık gider sana doğruyu söylemezsem. Ben seni artık hiç sevmiyorum. Sen beni aşka layık görmedin senin kadar. Ben artık aşkı senden çok seviyorum.
Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olanda kalmalı. Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olanda kalmalı. Tiz akorları kullanabiliriz. La minör beşinci pozisyon bare ile. Bu susturma özelliği bize kazandırıyor. Elimizi gevşetebiliyoruz. Mi minörde de isterseniz serçeyi kaldırıp yedili olarak çalabilirsiniz. Fa'yı fa maj yedi olarak basabilirsiniz. Yani sekiz, on, dokuz, on, sekiz böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz birden bare yapabilirsiniz. Bütün elinizdeki imkanları kullanmaya çalışın. Bu şarkıda bu kadar. Görüşmek üzere.